Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar altmış seconds e, oynayacağız. Evet arkadaşlar, e, satın aldım altmış seconds. E, sizler de istiyorsanız on beş liraya da var, yirmi dört liraya da var. Ben yirmi dört liraya aldım, Türkçe destek e, Türkçe desteği olan. E, on beş lira alırsanız da e, mobilden tabii söylüyorum, e, İngilizce oluyor. Evet, şimdi başlayacağız. Kıyamet moduna girdik. Ted'le eşyaları toplayacağız. İlk önce küçük çocuk modundan başlamak istiyorum. Başka videolarımızda da diğer şeylerden başlarız. Çünkü küçük çocuk modunda e, birazcık daha kolay oluyor. Hatta yani kolay oluyor işte bildiğimiz. Kolay olması da benim hoşuma gidiyor. Zaten direkt dolar esleteyim burada. Başlasın bir oyunumuz. Evet. Daha başlamadı. Şimdi birazdan başlayacak alarm geldiğinde. Evet. At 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 at. Dolar. Dolar geldi. Tamam. Evet. Aa, git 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 git. Ben su falan lazım. Su. Gel. Gelin. Ya at şunu. Hı. Neyse daha bir şey yapamayız daha. Bir şey yapabilir miyiz diye baktım. Ama yapamamışız. Bakalım neler yapabileceğiz. Yani su az ya, su. Gölün oraya gitsin de bari birazcık su bulsun birisi. Evet. İkinci güne hızlıca geçelim.
Zaten kimse aç susuz falan değil. Radyo yok işte ya. Radyo yok. Radyo olsa sevineceğim de radyo yok. Kolay modda bakalım ne yapabileceğiz. Susamış. Ya susamayın. Susamayın ya. Susamayın abi. Ya niye kimse dışarı gidemiyor? Hayır, niye gidemiyorsunuz yani? Allah Allah. Ya kardeşim bela mısınız? Daha yeni aldık zaten oyunu. Yani burada bize artistik taslamayın. Döverim kafanızı yani. Bak hala ya dışarı niye gidemiyoruz? Ben, ben dışarı gitmek istiyorum. Direkt e, beşinci güne bir geçeyim de. Dışarı gitmek niye yok? Dur. Delirmiş. Ted deli. Hala gidemiyorlar. Yahu ben nereden su bulacağım? Bir dakika. Beşinci gün. Ha ha, bu sesler seslerle yaşayabiliriz, öyle değil mi? Hatta arkadaş bile olabiliriz. Ha ha. Can sıkıntısı sana içinde insan gerçekten ele geçirebiliyor. Seni karanlık yerlere götürebiliyor. Bize inan. Ted hala çok <clears throat> yorgun ve gücünü toplamak için biraz daha zamana ihtiyacı var. Ted delirdi. Dolores hala yorgun ve gözüne uyku girmiyor. Timmy hala dinlenemedi. Şimdi sizlerin belası ben olacağım. O yüzden yani o sebeple. Gölün oraya yine ayarlayalım da belki başka bir gün gidilebilir. Neden gidilmiyor daha çözemedim ben. Aç susamış. Aç susamış. Susamış. Bak şu çocuk sizden iyi dayanıyor ya. Yani utanın abi, utanın. Bu kadar rezalet şey olmaz ya. Yani baksana şu işe. Bak. Burada adamlar deli. Tamam mı? Lan Timmy sen de ne çok acıktın ya.
Allah Allah. Yani inanamıyorum ya. İnanamıyorum abi. İnanamıyorum. Yok böyle bir şey ya. Yani. Tamam. Size gidin diyorsak gideceksiniz. Bunlar niye gidemiyor? Ha, biri yorgun. E diğeri de yorgun. Oturduğun yerde nasıl yoruluyorsun ya? Diğeri de yorgun. O yüzden hiçbiri gidemiyor. Ee, şimdi şunu bir içimden okuyayım da. Şuradan sana iki saat. Aman bir git ya bana. Tövbe tövbe. Bana gelip de sanki. Yani sanki yani sanki. Susamış. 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 Hepsi susamış. Vermeyeceğim. Bir gün daha bekleyin. Tam uyumak üzereyken kapıyı açın. Aç aç kapıyı aç ya. Ne olacak sanki? Bana gelip de ne olacak en fazla? En fazla ölürsünüz ya. Aha. Su kaybı yaşıyor. Su kaybı yaşıyor. Hepsi su kaybı yaşıyor. Hepsi su kaybı yaşıyor. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü durumdayız. Hepinize vereyim. Sana bir yemek de vereceğim de. Çünkü sen yani hastasın, böyle şey olmaz yani. Lan bir git. Sizlerle ilk o onuncu günümüzü geçtik arkadaşlar. Altı. Ya yapma ya. Niye kimseye gidemiyorsunuz? Abi sen nereden çıktın başıma? Bir de. De de ayı gibi bir gün daha beklesin. Zaten ayı gibisiniz ya. Bütün olay Timmy'de zaten. Aç. Hasta. Aç. Gel artık ya gel. Vereyim şunu da bir kurtulun. Radyomuz olaydı en azından bari. Nasıl kurtulacağız biz burada?
Aha, Dolores gidebiliyor. Git kanka, hasta hasta dışarı çık da bir öl. Sen artık bir yani git artık yani. Ya Ted ne oldu sana Ted ya? Sky ışığı aç. Sky ışığı. Ted ayı gibisin Ted. Ted. Ay dur, yanlış oldu şuna. Suyumuz da bitecek. Tim de dışarı gidebiliyor, tamam, sıkıntı yok. Yani Tim'i de ben Tim'i diyorum. Dengesiz diyor, yuh. Kanka sen dengeni niye kaybettin? Lan banyo yapmayın, bir gidin şuradan. Burada millet ölüyor, siz banyo derdindesiniz ya gerçekten. Olmaz böyle saçmalık. Aha. Hi. Ha. Harita. Ted. Timmy. Nasıl yani? Ya. Yapma ya. Yapma ya. Sky aç. Sky aç. Yani ikisine de şey vereceğim. Mandalina. Dolores gelmedi, öldü galiba kadın yazık. Öldünüz mü? Neyse bahane. İlk yirminci gün sizlerle beraber. Bak ikisi çok hastalanmış. En çok da Tez. Fena birbirlerinin hastalık bulaştırmışlar. Oğlum siz ne biçim bir mikropsunuz ya. Biri öldü mü? Yok. Dolores gelmedi. Dolores dönmeyecek diyor. Ya bize bir kıyak geçti. Bir tane kit. Ya bir tane kit. Hadi. Hadi. Bir tane kit. Aha, tamam. Hadi ikisi de ölsün o zaman. Aynen. Bir sonraki gün. Çünkü ikisi de ölmek zorunda.
Hastalar ve su kaybı yaşayanlar halde vermedi. Ha, şu gün ölecekler. Bak şimdi ölmezlerse malım abi. Ölmezlerse malım. Gel. Öldü. Evet. Bildim. Evet. Çok güzel. Mükemmel ya. Kolay modda da olmaz ki. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Öldük. Kolay modda da öldük. Ne olsa öldük. Yani kendinize iyi bakın. Like atıp abone olabilirsiniz de bilmiyorum yani. Çok iyi bir oyun geçire geçirdik denilemez. O yüzden bay bay.